Babaanne biliyorsun, orada kalmak istemiyoruz.
Tecu kardeşine bir şey söyle.
Ne diyeyim babaanne? Ovi haklı. Ben de o kadınla kalmak istemiyorum.
Siz o kadını neden kafaya takıyorsunuz bakayım? Kendi evinizi, ailenizi düşünün bir kere.
Nasıl yani?
Neden o kadın yüzünden kendi evinizden ve ailenizden uzak kalacaksınız ki?
Demek istediğini anlıyorum babaanne. Ama o kadının yüzünü gördüğümde sanki içimde bir şeyler oluyor. Ondan öyle nefret ediyorum ki. Tam 3 ay, 3 ay beni evine aldı ve bana bir şey söylemedi. Ben o eve gelmeyeceğim. Beni ikna edemezsin.
Sizin için zor olduğunu biliyorum ama imkansız olmamalı. Ayrıca babaanneniz sizi o kadından korumak için yanınızda. Daha ne düşünüyorsunuz?
Evet ama babaanne...
Dinleyin kızlar. Demek istediğimi ikiniz de anlamıyorsunuz. Neden o kadının yüzünden biz birbirimizden ayrı kalıyoruz? Tüm aile Hindistan'da beraberiz ama birlikte yaşayamıyoruz. Hem kızlar, babanızın durumunu düşünün. O kadınla yaşamak zorunda. Neden siz de bizimle birlikte kalmayasınız ki? Ben siz olmadan uyuyamıyorum.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.